Ne aklım kaldı benim, ne dinim. Ne kararım kaldı benim, ne sabrım. Gel ne olur, gel artık. Ne gönlümün derdini sor bana, ne sararan yüzümü sor bana. Ne içimin ateşini sor bana. Gel, gözünle gör, gel artık. Sıcağınla pişmiş bir somun gibi, o kıpkızıl al al yüzümü sorma. Gene ekmek gibi bayatlayıp bayatlayıp, gene ekmek gibi ufalana ufalana, çaresiz dökülmüşüm yollara. Gel topla beni, gel artık. Bir vakitler bir aynaydım, yüzünden izler toplamadaydım. Şimdi buruştum, şimdi sarardım, gel gör beni, gel artık. Dere gibi akıyorum sağa sola. Ayrılık her yanımda pusuda. Sabahları yalvarırım, yakarırım rüzgarların karşısında. Gel ne olur, gel artık. Başın kille ıslaksa da, ayağına diken batmışsa da, durma gel Allah aşkına, gel demeden kurtar beni. Ey aşıklar peygamberi, gönül ateşinde yanmışım ben. Boğulmuşum gözyaşına. Git sor Allah'ın seversen, ne yol gösterir sevgili, ne çare yazar bana.